Cine 5'te bu akşam 19.30'da Euro Cup'ta tamam mı devam mı? Zalgiris Kaunas Tofaş. 21'de Pembe Panterler tanıtılıyor. Kamera arkası. 21.30'da deli dolu ve bol hayvanlı bir komedi Vahşi Yaratıklar. 23.05'te Pembe Panter serisinin sonuncusu Pembe Panter'in İzi. Cine 5'te bu akşam 19.30'da Billy Crystal ve Debra Winger'ın oynadığı bir evlilik komedisi Ah Paris. 21.15'te Modern Klasikler kuşağında Susan Sarandon ve James Spader'ın oynadığı aşk filmi Tutku Çemberi. 23'te Michelangelo Antonioni'nin aşk öyküleri arayan bir yönetmeni anlattığı Bulutların Ötesinde filmini dublajsız Türkçe altyazılı izleyebilirsiniz. Cine 5'te yarın. 20.30'da sağlam senaryosu, güçlü oyuncu kadrosuyla öne çıkan gerilim yüklü bir aşk öyküsü Guinevere. 22.30'da Elia Kazan imzalı bir sinema klasiği Aşk Bahçesi dublajsız altyazılı. 00.50'de televizyon dünyasından çılgın mı çılgın bir seks komedisi Yatak Muhabbeti dublajsız altyazılı ekrana geliyor. Cine 5'te bu akşam 19.10'da korkunç bir felaketin ortasındaki bir adamın kahkahayla yüklü eğlenceli öyküsü Tanrı'ya Dava Açan Adam. 21'de Matthew Broderick'ten harika bir gençlik komedisi Okulda Seçim. 22.40'da usta oyuncular Anthony Hopkins ve Alec Baldwin'den vahşi doğada soluk kesen bir mücadele, İhanet dublajsız altyazılı ekrana geliyor.
Cine 5'te bu akşam 20'de özgün, dinamik ve kaliteli Cine5 Haber. 20.45'te bağımsız sinemanın prensesi Parki Posi'den müthiş bir komedi Fred'lerde Akşam Yemeği. 22.20'de 1979 yılı Cannes Altın Kamera ödüllü muhteşem bir drama Kuzey Işıkları ekrana geliyor.